Yani.
Dilara'ya neler söyledi?
Neler yaptın?
Söyler misin ben dansa kaldırdım diye?
Ne yaptın sen? Bak bilekliğin ne güzel.
Hangisi?
Üstteki.
Bu mu?
Evet.
Beyza'nın.
Çok güzel.
Siz aranızda konuşun, istersen versin vereyim yani.
Hayır, teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Ben de kolyelerini beğeniyorum. Hep çıkartıp vereyim hemen.
Şu an düşünüyorum.
Evet.
Vallahi sana da saldırabilir.
cömert bir
Dikkat et. Ay erkekler evine gidebilir miyim ya? Robot erkekler evine gidebilir miyim ya?
Ben de gitmek istiyorum. Robot, sen popüler değil misin ya?
Evet, kullanamadım. Son popülerlik günüm bugün.
Buse çok popüler.
Nasıl olacak şimdi?
Sana sormak lazım. Nasıl olacak şimdi? Şurada yatmışım iki dakika gel beynime kan gitti.
Senden bir iki direktif alayım da ondan sonra gideyim.
Çok sinirli. Sana şu yolunu bitireceğim diyor.
Allah Allah.
Allah saçmalama dedim. Deli misin? Ben dün dans muhabbetini anlattım. Bak dedim kıskanıyor çocuk seni, sana değer veriyor. Yapmanı istemiyor dedim. Bitireceğim dedi. Bu nasıl bir şaka dedi. Çok sinirli.
Merhabalar robot. Erkekler evine gidebilir miyim?
Sen şu an bir sakin kalacaksın. Ben Beyza'yı çağırayım da bir seninle konuşsun.
Robot.
Hmm.
Erkekler evine gidebilir miyim?
eder misin?
Tamam. Sen Bodrum sokağına git de ben çağırayım onu.
Lütfen.
İyi misin aşkım? İyiyim. Benim buraya gelip de Beyza'yı sakinleştirme uyumam.
Beni erkekler evine gönderme şansın var mı?
Otur ben geliyorum hemen.
Çünkü teşekkür ederim.
Herhalde benim uykum, benim uykum şeyimden. Beyza.
Hmm.
Aşkı kuşku nereye gidiyorsun ne?
Hiç aşkım.
Nereye? Bu neyi sordu? Nereye gidiyor bu?
İzin mi aldı?
Badlı Dilara dans etti.
Ya
Beyza evi bastı.
Benim kafam dağılmaz şu an. Benim dağılacak bir kafam yok şu an. Ben iyi değilim şu an yani. Değilim iyi.
Bir şey söyleyeceğim. Evet ilk başta herkes dahil ben de Batt'ta hani böyle bir eğlencesine makarasına falan bir şeyler döndürdük ama hani güldük eğlendik, şu an Bat kötü. Şu an ben...
Hiç umurumda değil. Şu an benim yani ne yaşayacağım ya da özellikle Kırmızı Oda'da ona dedim ki bak benim travmalarım var. Ben dedim önceki ilişkilerimde yaşadığım travmaları yani bir de sen bana yaşattın. Ben gittikten sonra hem benimle hem Tati'yle görüştün. Travmalarımın tekrarını bir çeşit yaşadım. Ve şu an sana güvenmiyorum. Sana güvenene kadar da böyle kıskançlık krizlerim olabilir. Bunları da normal karşılamanı bekliyorum dedim. Bu kadar net yani. Konuşabileceğim hiçbir şey yok benim şu an Batman. Ne söyleyebilirim ya da bana ne söyleyebilir yani? Beni sakinleştirecek, benim şu anki durumumdan beni çıkarabilecek ne yapabilir? Anladın mı? Ben hani bunları yaşamak istemiyorum artık.
Saçmalama be.
Ben sürekli aynı şeyleri yaşamaktan yoruldum. Ben kendimden ödün verdim. Kendimi durdurmak için, ilişkimiz için çaba sarf ediyorum. Olsun diye bir şeyler. Mutlu olalım, güzel bir ilişki yaşayalım. Hislerime zarar gelmesin diye susmayacağım yerlerde bile susuyorum. Yapmayacağım şeyleri yapıyorum. Ben artık böyle şeyler yapmak istemiyorum.
Yani olmuyorsa zorlamaya gerek var mı sence bu?
Robot, biz Buse ile beraber erkekler evine gidebilir miyiz? Hadi Buse.
İzin verdi mi?
Tamam mı dedi?
Aynen.
Ya inanmıyorum.
Ya beni niye söylemedi?
Ne?
Bana neden yapmıyorsun ya? Ben niye iletişim kuramıyorum robotla?
Ya beni de yollamıyor.
Ben torpilliyim.
Robot.
Ama ya nasıl iletişim kurmam gerekiyor? Bana biraz şey ver de bari.
Robot. Ne olur ben de gideyim. Çok önemli bir şey konuşmam. Robot, yemin ederim çok önemli bir
Harbiden.
Action'lar olunca veriyor.
konu konuşmam lazım.
Ama sen bunun şaka olduğunu farkında değil misin?
Ben gülmedim. Tam tersi kırıldım.
Aşkım tamam. Bunun için senden özür diler. Bunun için senin gönlünü alır. Ben Bat'a dedim zaten. Toparlamak için dedim.
Bu ilk yaptığı şaka değil, sonda olmayacak belli ki.
Hayır o son olacak.
Benim, benim o bu eve girerken dedi ya benim travmalarıma saygı duyma, benim travmalarım var, köpeğimi kaybettim, ben hassasım bu konuda dedi ya, benim de travmalarım var aldatılma konusunda.
Biz konuştuk. Tamam. Tamam. Ama bu aldatmak değil aşkım.
Ee, benim travmalarıma bir kere yaptı bunu bana.
Sana görüntü verileceğini bile bile yaptı.
Bir kere bu travmayı bana bu evde yaşattı mı Yeliz? Sen şahit, hepimiz şahit değil miyiz?
Tamam gönlünü alır. Aşkım tamam gönlünü alır.
Bu adam ben gittikten sonra benimle yazışırken Tati ile de görüşmedi mi? E, bu adam demek ki böyle bir adam. E, bana sürekli
Bu
Hayır hayır hayır
bir
onunla
hiç öyle düşünme, öyle değil.
hasretle, bana sürekli bir hasretle şaka yapacak.
bir değil lütfen.
Dilara'yla şaka yapacak. Aynur gibi prenses olmanı istiyorum diyecek. E, işte yok Gizem'e tatlı kız diyecek. Ne yapacağım? Adam açık açık diyor ki ben çapkınım. Herkesle görüşebilirim.
Hayır.
Konu o değil ki aşkım.
Bunları da bana, bunu bana alıştırmaya çalışıyor. Ben bunlara alışacak bir kadın değilim.
Dilara'nın Bat'la, Bat'ın Dilara olmayacağını zaten sen de çok iyi biliyorsun.
Bak Allah aşkına şu kızın gönlünü al.
Hiç umurumda değil. Bu evde herkes her yerde her şey olabilir. Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Gel bak.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Bana dönüp dersen ki kestirip atıyorsun, nasıl kestirip atarsın bu kadar yoğun duygulara sahipken diyebilirsin.
Kalkma otur.
Bunu demeye de hakkın yok. Çünkü ben sana Kırmızı Oda'da dedim ki benim travmalarım var. Ben bu tarz şeyleri kaldıracak birisi değilim. Lütfen dedim beni anlayışla karşıla. Sen beni anlayışla karşılamak yerine benim travmalarımın üstüne bana farklı şeyler yaşatmaya çalışıyorsan demek ki bana gerçekten saygı duymuyorsun, değer vermiyorsun. Ben buradan bunu çıkarıyorum. Ee, Ben seninle tanışma yolumu bitiriyorum.
Hayır hayır.
Bir oturur
Hayır.
Hayır.
musun ya?
Hayır hayır.
Aa, benim dinleyebilecek hiçbir şeyim yok.
Oturtur musun?
Saçmalama lütfen.
Benim dinleyecek hiçbir şeyim yok.
Benim için tamam beni dinle o zaman. Batı dinleme beni dinle. Ben beni dinlemeni istiyorum sonra yine karar ver.
Yani bir dinliyorum.
Şimdi ne oldu biliyor musun? Berke ile Dilara dans etmişti. Biz geçtik oturduk. Biz Murat'la dans ettikten sonra mı dans ettiniz? Aynen.
Vallahi hiç hatırlamıyorum şu an hiçbir şey.
Biz Murat'la dans ettik. Sonra ben oturdum. Dedim ki Bat senin o deli hırçın hallerini biliyor, seviyor ya. Dedim ki Bat dedim Dilara ile dans etsene dedim. Beyza Dilara'ya uyuz ya.
O yüzden uyuz olur. Benimle dans etse uyuz olmaz diye düşündüm. Dilara ile dans edince uyuz olacaksın. Senin yine o hırçın evi basmaya gelmelerin komik olur, güzel olur diye düşündük. Kırılacağını, üzüleceğini düşünemedik. Bu yüzden ben de senden özür diliyorum. Bat da diler.
Ben de özür dilerim.
Hepimiz dileriz.
Aynen.
Evdeki herkes diler.
Gidelim mi kızlar evine?
Tek tek isteyelim bence.
Yok bence verir ya, ben söyledim ya.
Tamam, beraber gidebilir miyiz kızlar evine be?
Evet.
Tatlış robot.
Hadi be kanki.
Vallahi billahi burada otur otur artık.
Kırma bizi. Tamam ya, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Seni seviyorum.
Teşekkür ederim.
Aşkım vallahi çok özür dileriz. Bu kadar kırılacağını düşünemedik. Kız ortada hiçbir şey yok.
Yaklaşmasını istemiyorum bana.
Tamam yaklaşmayacak.
Benden uzak dursun.
Hiç, biz senin bu kadar... Beni ben tutuyorum.
Benden uzak durmasını istiyorum.
Tamam ben tutuyorum. Uzak duruyor.
Gider mi buradan? Lütfen rica ediyorum ondan.
Tamam şu karşı koltuğa geçsene Bat. Kız biz senin bu kadar kırılacağını düşünemedik. Çok özür dileriz.
Bu olayı da
Aşkım. Hiçbir şey senin gözyaşından değerli değil. Vallahi billahi bu kadar üzüleceğin bir konu yoktu. Sen Bat'ı bu kadar seviyor muydun? Ben vallahi farkında değildim. Ağlama. Üzüleceğin, kırılacağın bir durum yok. Vallahi yok. Kız aralarında bir şey olsa, senin kıskanacağın gerçek bir şey olsa Berke'yi niye dansa kaldırırsın? Direkt Bat'ı kaldırırdı.
Ben şu an kıskançlıktan değil, düşüncesizliğine inanmıyorum ya.
Siz... Tamam. Telafi edecek.
Yani benim kırılacağımı, üzüleceğimi bile bile kırmızı odadayken ben ona söyledim. Gittim dedim ki bak ben hassasım, benim travmalarım var. Ben böyle şeyleri kaldıramıyorum, kıskanıyorum, dayanamıyorum. Ben şaka diye güldüğüm şeylerin gerçekliğini izledim ve ben bunları tekrar yaşamak istemiyorum.
Tamam yaşamayacaksın.
Yani benim travmalarıma saygı duymuyorsa, bana saygı duymuyorsa düşünmesi gerekirdi.
Tamam. Düşünemedi. Telafi edecek tamam.
Yeni kul. Ben telafi istemiyorum Yeliz.
Telafi edecek.
Ben telafi istemiyorum.
Aşkım istiyorsun, gözünden görüyorum.
İstemiyorum. İstemiyorum. Telafi etmesini istemiyorum.
Gözünde görüyorum. Sen bu adamı seviyorsun. Gözünde görüyorum. Tamam kırgınsın, yaşa kırgınlığını. Ama bu adam senin gönlünü geri alacak, bunu bil. Çünkü o da bu evde bir tek seni istiyor.
İstemiyorum. Tek beni istemediği çok açık.
Aa, saçmalama.
Saçmalama.
Çok açık yani.
Sen öyle bir yolu bitirsen bile ben senin peşini bırakmayacağım.
Benimle konuşmasın, benimle muhatap olmasın.
Bak ben senin peşini bırakmayacağım diyor.
Benimle muhatap olmasın, bana cevap vermesin. Ben iyi değilim şu an. Benden uzak dursun. Başka bir şey istemiyorum. İyi değilim.